Kanka çok cici bir kız buldum sana, Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji.
Ne?
Kız erik erik.
Erik mi?
Ne diyorsun?
Allah'ın ezi.
Ne diyorsun sen ya?
Erik mi denir be kadına?
Ya bir dakika, vurma kankama, bana ayarlıyor kızı,
Ya sen bir
Ay sana ne be?
bir saniye. Ya bana ayarlıyor ya, bir
çıksana aramdan ya.
Sen niye ayarlamıyorsun?
dakika.
Ya sevgilinin aramda ne işin var?
Ya arkadaşım bu çocuk güzel konuşuyor, girdi işte muhabbete, devamını ben getireceğim, sen karışma, sen bir çekil ya.
Nasıl getireceksin Allah aşkına?
Ya siz gerçekten gerizekalısınız.
Ben kitap okuyorum kızım artık.
Ne kitap okuyorsun?
Ya siz bir dakika sussanız Allah aşkına ya, bir dakika susun ya.
Sana ne be Allah Allah?
Aylardır kız arkadaşı yok adamın, bir tane hatun yapacağız yani.
Ay sana mı kaldı? Sen bulacaksın.
Ya bir şey yazdı, bir şey yazdı, bir şey. Sen cam açtırsana ya, cam açtırsana.
Erik dur dur dur, bağlıyorum.
Cem değil o, Cem değil o. Kemra.
Zaten Cem demedim. Tamam, Kemra'ysa Kemra açtırsın.
Ya bağlıyorum.
Görelim yeter. Açsana kanka.
Bir saniye susar mısın ya
Ya bir sussun ya, bir sussun
Susmuyorum,
ayıcık ya. Sus.
ya.
Ya vurma kankama ya.
susmuyorum be sana ne be?
Kanka.
Ay sana ne, sana da vuracağım şimdi ha.
Ya sen bir çıksana aradan, çok güzel olacak.
Ya bu sevgilin zaten 7/24 senin.
Esin şunlara bir şey söyle.
Bir gün benim olsun, bırak bir dakika ya. Sen gir gir.
Aysel'cim sen bize kamera açar mısın canım?
Heh.
Gerizekalısınız ya.
Canım ben seni Burak'la tanıştıracağım.
Soru işareti koy, soru işareti koy, soru işareti koy.
Canım ne demek ya? Esin şuna bir şey söyle.
Ya kankasına güzel bir kankalık yapıyor.
Abi benim diyecek kelimem tükendi. Gerçekten kelimem tükendi.
Tükendiyse konuşma o zaman. Bir dakika.
Öf!
Ya bana da vuruyor ya senin sevgilin.
Üfleme be.
Bir dakika şuna bir şey.
Hasta.
Kamera, kameraymış, kamera işte.
Ekranı ne yaptın? Tükmük doldu salak.
<laughs> Aysel'cim açar mısın? Kamera açar mısın?
<laughs> Ya vurma.
Tükürüyor ya. Tükürmesene gerizekalı.
Vurma. Çocuğa vurma. Ya gir soru.
Sana ne be?
Ünlem koysana. Şuna bir ünlem koysana.
Allah Allah.
Yeminle fosfor tükendi beynimde, kalmadı, fosfor
Ya gerçekten
Çok bağırdı sanki
kalmadı.
Ünlem koy.
sinirlendim.
salak.
Vurma çocuğun kafasına. Ön giriş yap.
Ya sana ne be?
Oh bana da vurdu ya.
Ya sen çıksana aradan.
Çıkmıyorum ya. Benim lan bu kız çocuk.
Aysel sen kameramanı açma.
Aysel bunlarla mı konuşuyorsun Aysel? Bırak Allah aşkına ya.
Ya açtırsana bir.
Açma kameranı.
Soru işareti yapsan yeter.
Açma kameranı.
Hakan,
Ya ne soru işareti ne
Soru işareti. Soru
seni terk ederim.
demek?
işareti. Soru illa...
Hakan, seni terk ederim.
Aman
Kalk
Abi sen
çekil be.
Terk et. Terk et Esin.
yalnızlığına gömül. Vallahi istemiyorum vallahi.
Bununla mı şey yapacaksın?
Sizlere bir başımdan.
Lan.
Git başımdan! Git, istemiyorum Aysel Aysel.
Zekalı.
İstemiyorum Aysel Aysel.
Tut.